Düşünmek. Hiç düşünmedin mi? Hiç bilmedin mi? Hiç tefekkür etmedin mi? Kur'an kime sesleniyor? Aklımıza. Demek ki bizim dinimiz akıl dini, nakil dini değil. Şimdi kısa bir tekrar yapalım. Öğretilen dinde secde, fiziksel yere kapanmak, alnın yere değmesi, rükû, fiziki olarak öne eğilmek, kıyam, namazda ayakta durmak. Yani hepsi bir namazın bileşenleri olarak anlatıldı. Araştırılan dinde ise secde, boyun eğmek, teslim olmak, rükû, Allah'ı ilahlıkta birlemek, yalnız ona kulluk etmek, kıyam, inancında taviz vermemek, duruşunu dimdik ayakta tutmak. Yani hepsi fizik, zihinsel olaraktı. Şimdi kısa bir tekrardan sonra bugünkü konumuz ise KIBLE. KIBLE öğretilen dinde yönünü Mescid-i Haram'a, Kabe, yani Kabe'ye çevirme. Araştırılan dinde ise hedef, istikamet, strateji, doğru yol gösteren kılavuz. Kur'an'dan ayetlerle ilerleyelim. Yunus 87. Musa ve kardeşine vahyettik. Halkımız için Mısır'da evler hazırlayın, evlerinizi KIBLE yapın ve salatı ikame edin. Müminlere müjdele. Yunus 87'de Allah'ın Musa peygamberimizden istediği Mısır'da evler yapın ve evin yönü Kabe'ye baksın değildir. Ayrıca evler kelimesi çoğul kullanılmıştır. Buradaki KIBLE yön anlamında olsaydı birbirleriyle kesilen bir sürü kıbleler çıkardı karşımıza. Burada Allah'ın Musa peygamberimizden istediği Mısır'da evler yapın, evleri eğitim öğretim kurumu yapın. Toplumsal dayanışma ve yardımlaşma yaparak salatı ikame edin. Bu ayette salat mümin ilişkisi vardır. Çünkü salat sadece müminler ikame eder. Bakara 142. İnsanlardan bir takım beyinsizler daha önce yöneldiğiniz kıbleden sizi çeviren nedir diyecekler. De ki doğu da batı da Allah'ındır. O hak eden kimseyi doğru yola iletir. Bakara 142'deki kıblenin Mescid-i Haram'a dönmekle ilgisi yok. Yöneleceğimiz KIBLE bizi doğru yolu göstermesi gerekiyor. İnsanlara doğru yolu gösteren Kur'an'dır. Zaten Bakara 115 ve 142'de doğu da batı da Allah'ındır vurgusu var. Bu vurgu kıbleyi yön olmaktan çıkarıyor. Bakara 143. Senin arzulayıp da yönelemediğin kıbleyi Resul'e uyanları ökçeleri üzerinde geri dönenlerden ayırt etmek için KIBLE yaptık. Doğrusu bu Allah'ın hidayet ettiği kimselerden başkasına ağır gelir.
O günkü Medine toplumunu düşünelim. Peygamberimizin etrafında müminler de mevcut, mümin gibi görünen münafıklar da. Bunu ayırt etmek için Allah kıble koydu. Yani hedef koydu. Allah'ın ayetlerini merkeze alıp onunla mı hükmedecekler yoksa bildiklerini mi okuyacaklar? Burada dikkat edilmesi gereken nokta, öğretilen dindeki gibi kıble Kabe'ye yönelme olsa münafıklar da namazda kıbleye döner ve deşifre olmazlardı. Çünkü bunu yapmak onlara ağır gelmez. Ha kuzeye dönmüşsün ha kuzeydoğuya. Fakat kıbleye, ayetlere yönelme ve onunla hükmetme olarak hedef koyduğu zaman düşündüğümüzde münafıklar hemen geri dönerler. Çünkü bu onlara ağır gelir. Çünkü verilen hedeflerde emek var, gayret var, zorluk var, zekat var, infak var. Yani elini cebine atmak var. Bakara 144. Senin yüzünü göğe doğru çevirip durduğunu görüyoruz. Seni razı olacağın bir kıbleye çevireceğiz. Bundan böyle yüzünü Mescid-i Haram'a tarafına çevir. Ve siz de nerede olursanız olun yüzlerinizi o tarafa çevirin. Kitap verilenler onun Rablerinden gelen bir gerçek olduğunu bilirler. Allah onların yaptıklarından habersiz değildir. Muhammed Peygamberimiz Medine'ye hicret ettiğinde ilk başta tek başına kararlar almıyordu. Orada bir otorite vardı ve bu otorite ile koalisyon şeklinde karar alıyordu. Muhammed Peygamberimiz Kur'an merkezli kararlar alıp tam bağımsız olmak istiyordu. Bu ayetteki kıble, hedef, strateji buydu. Peygamberimiz koalisyondan olmaktan rahatsız olduğundan yüzünü göğe doğru çevirip duruyordu. Allah'tan talimat bekliyordu. Bakara 145. Andolsun ki kitap verilenlere hangi ayeti getirirsen getir, yine de onlar senin kıblene uymazlar. Sen de onların kıblesine uyacak değilsin. Onlar birbirlerinin kıblesine de uymazlar. Eğer sana verilen bunca ilimden sonra onların arzularına uyarsan o zaman zalimlerden olursun. Bakara 145'te onlar senin kıblene uymazlar dediği gönderdiğimiz ayetlere uymazlar demektir. Yahudiler ve Hristiyanlar da birbirlerinin kıblesine uymuyor zaten. Bu ayette Muhammed Peygamberimize de dikkat çekici bir uyarı var. Allah Celle Celaluhu bu ayette artık tek başına iktidarsın. Onların arzularına uyarsan zalimlerden olursun diye uyarı yapıyor.
Bakara 145 ve 146'daki hakikati Bakara 147 söylüyor. Bakara 147. Gerçek Rabbinden gelendir. Sakın kuşku duyanlardan olma. Bakara 149. Her nereden çıkarsan çık, yüzünü Mescid-i Haram tarafına çevir. Çünkü bu Rabbinden gelen haktır. Allah yaptıklarınızdan habersiz değildir. Bakara 147 ve 149. Nerede olursak olalım, yönümüzü dönmemiz gereken Mescid-i Haram'ı namazda döndüğümüz yer değil, nerede olursak olalım Rabbimizden gelen ve hak olan Kur'an'ı hayatımızın merkezine koymak ve bu konuda taviz vermemek, emirleri hayata geçirmek için Mescid-i Haram gibi eğitim, öğretim ve toplumsal dayanışmanın ayağa kaldırıldığı mescitler inşa etmemiz, hazırlamamız gerektiğidir. Not: Bakara 142'den 150'ye kadar bir tane salat kelimesi yoktur. Çünkü kıblenin namazla bir alakası yoktur. Eğer kıble namaz için Kabe yönünü dönmekse neden bu kadar kıble kelimesi geçen ayetlerde namaz geçmiyor? Akletmek Kur'an'da hep fiil anlamında kullanılır. Çünkü Kur'an'a göre akletmiyorsan aklın yok hükmündedir.